Anadolu topraklarının derinliklerinde karanlık bir mağara. Bir arkeolog elindeki titrek fenerle taş duvarlara dokunuyor. Nefes alışları yankılanıyor ve sonra şaşkınlık tozla kaplı bir heykel gözüne çarpıyor. Ama bu sıradan bir taş parçası değil. Heykelin yüzü Yunan tanrılarına benziyor. Fakat ellerinde Anadolu'nun kadim sembolleri var. Peki bu ne demek? Yunan tanrıları gerçekten Anadolu'da mı doğdu? Yoksa Anadolu'nun tanrılarını Yunanlar kendi panteonlarına mı kattı? Bugün sizi unutulmuş bir yolculuğa çıkarıyorum. Artemis'in, Apollon'un, Kybele'nin ve daha nicelerinin izini. Anadolu'nun kayıp tapınaklarında arayacağız. Peki sizce bu efsaneler sadece masal mıydı? Yoksa geçmişin karanlıkta kalan gerçekleri mi?
Batı Anadolu kıyılarında bir şehir vardı, Efes. Burada göğe yükselen görkemli bir tapınak inşa edildi. Adı Artemis Tapınağı. Öylesine büyüktü ki antik dünyanın yedi harikasından biri sayıldı. Ama bu tapınağın sırrı sadece taşlarında değildi. Artemis, Yunan mitolojisinde avın ve doğanın tanrıçasıydı. Fakat Anadolu'da o bambaşka bir güçle anılıyordu. Doğurganlığın ve yaşamın kaynağı. Heykellerinde onlarca göğüs tasviri vardı. Bir tanrıçanın hem koruyucu hem de korkutucu yanını temsil eden gizemli bir sembol. Şimdi düşünün, Yunanlar Artemis'i Efes'te böyle yüceltirken aslında Anadolu'nun kadim tanrıçası Kybele'nin gölgesinde mi yürüyordu? Yoksa Efes halkı Artemis'i Anadolu toprağına uydurarak yeni bir tanrıça mı yarattı? Ve yolculuğumuz burada bitmedi. Biraz daha güneye, Didyma'ya gidelim. Burası Apollon'un kehanet merkeziydi. Rahipler tapınağın karanlık odalarında transa geçer ve geleceği fısıldarlardı. Ama o kehanetlerin çoğu kanla yazıldı. Çünkü Apollon'un sesi her zaman kurtuluş getirmedi. Bazen felaketin habercisiydi. Peki siz kehanetlerin gerçekten tanrılardan geldiğine inanır mıydınız? Yoksa bu halkı yönetenlerin bir oyunu muydu?
Artemis Tubukur. Belki ışığın ve avın tanrıçasıydı ama Anadolu'nun gerçek hakimi hep aynı kaldı. Kybele, toprak ana, dağların vahşi doğanın, yaşamın ve ölümün efendisi. Kybele'nin tapınakları dağların zirvesinde, mağaraların derinliklerinde gizlenirdi. Onun rahipleri sessiz, yüzleri maskeli, gözleri karanlığa alışmış adamlardı. Ve o rahipler tanrıçayı onurlandırmak için bazen kan dökerdi. Rivayetlere göre bazı geceler ay kırmızıya döndüğünde Kybele'nin tapınaklarından çığlıklar yükselirdi. Kurban edilen hayvanlar, bazen de insanlar toprağa gömülür, tanrıçaya sunulurdu. Ama Kybele Sadece kan isteyen bir tanrıça değildi. Aynı zamanda koruyucuydu. Onu onurlandıran köylerin bereketi taşardı. Toprakları asla kuraklık görmezdi. Peki bu ne anlama geliyor? İnanç mıydı bu? Yoksa binlerce yıl önce Anadolu'da tanrılarla iletişim kurmanın bir yolu muydu? Bugün bile Anadolu'nun bazı dağ köylerinde yaşlılar şöyle der: Kibele'nin gözü hala bu topraklarda dolaşır. Hatta bu kur. Sizce bu sadece bir masal mı? Yoksa binlerce yıl öncesinden kalan daylı, kanla yazılmış bir uyarı mı?
Bugün Anadolu topraklarında yürürken her köşe başında bir sır saklıdır. Efes'te yükselen sütunlar rüzgarla konuşur ve sana binlerce yıl öncesinin fısıltılarını getirir. Didyma'da kırık sütunların arasında dolaşırken sanki hala bir rahibin kehanetini duyarsın. Kader daima geri döner. Frigya dağlarındaki Kybele'nin kutsal mağaraları hala duruyor. Taşlara kazılmış eski semboller. Yağmurla, rüzgarla, zamanla silinmemiş. Ama en çarpıcısı şu. Kazılarda bulunan heykeller, yazıtlar, mühürler hepsi aynı şeyi söylüyor. Yunan tanrıları Anadolu'nun kadim tanrılarıyla birleşmiş ve bugün bildiğimiz mitleri yaratmış. Bu sadece bir arkeolojik gerçek değil. Aynı zamanda bir uyarı. Çünkü tanrılar unutulduğunda bile hikayeleri yaşamaya devam eder. Sizce bu hikayeler neden hala bizi çağırıyor? Mitler mi yoksa hatırlamamız gereken gerçekler mi? Anadolu toprakları, binlerce yılın sessiz tanıkları,
Artemis'in gölgesinde yükselen tapınaklar, Apollon'un fısıldadığı kehanetler ve Kibele'nin dağlarda yankılanan çığlığı. Hepsi hala burada, taşlarda, toprakta, rüzgarın kokusunda. Belki de bu yüzden hikayeler hiç ölmez, sadece bekler. Doğru zamanı, doğru kulakları bekler. Peki ya biz? Biz hala bu toprakların gerçek mirasını görebiliyor muyuz? Yoksa bütün bu efsaneleri masal diyerek bir kenara mı atıyoruz? Sence tanrılar sadece birer hikaye mi yoksa geçmişten bize kalan bir uyarı mı? Yorumlarda cevabını yaz. Çünkü belki de bu hikayelerin en büyük sırrı sana tam da şimdi anlatmak istedikleri. Ve unutma, geçmişi anlamadan geleceği asla göremezsin.